Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin Test Kitapları kanalından hepinize başarılı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Sevgili arkadaşlar, yayınların özellikle LGS'ye yönelik en yeni güncel ürünlerini sizlere duyurmaya, içeriklerini incelemeye gayret ediyoruz. Bu videomuzda yine sizlere yepyeni, taze çıkan bir konu anlatım, ders anlatım fasiküllerini duyurmuş olacağım. Koray Varol Akademi'nin yeni eğitim dönemine başlamadan önce çıkarmış olduğu 8'lere yönelik ders anlatım fasikülleri. Arkadaşlar biliyorsunuz yayınların konu anlatımlı kitapları çok fazla yok. Yaklaşık 10-12 yayının benim hatırladığım konu anlatımlı kitabı var. Genelde yayınlar soru bankası ve deneme çıkarıyor. Kimlerin vardı konu anlatımlı kitapları hatırlayalım. Bilfen'in Föyleri, Nitelik yayınlarının konu anlatımlı kitapları, Okyanus Classmate konu anlatımlı kitaplar, Tudem yeni 3 boyutlu bir seri çıkardı. Yine konu özetli. Palme'nin konu anlatımlı grubu var. Karekök'ün var. Yani belli başlı yayınlarım var. O yüzden Koray Varol Akademi'nin bu çıkarmış olduğu ders anlatım fasiküllerini mutlaka inceleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda içeriklerini daha detaylı göreceğiz. Soruları inceleyeceğiz. Kitapların içeriğinde sayfaları gezerek daha detaylı sizlere sunmuş olacağım, göstermiş olacağım. Peki arkadaşlar bu kitaplar bizlere ne sunuyor? Sonraki videoda detaylı inceleyeceğiz ama genel bir özetleyelim. Fen bilimleri ders anlatım fasikülleri 13 fasikülden oluşuyor. Yani kitabın içerisinde 13 tane fasikül var. Tabii çek kopar şeklinde tırtıklı değil ama isteyen arkadaşlar kendisi fasikülleri kopararak da ayrı ayrı çalışabilir, çözebilir. Matematik 12 fasikülden oluşuyor, 860 soru. Türkçe 17 fasikül ve 844 soru içeriyor. İnkılap tarihi 12 fasikül, 812 soru, din kültürü 9 fasikül ve 760 sorudan oluşuyor. Ve sonraki videomuzda da daha detaylı inceleyeceğiz dedik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olarak bildirimleri açarak yeni çıkacak olan ürünleri kaçırmamış olurlar. Ve sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.